Ben şöyle şöyle yaptım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın yirmi dördüncü bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar normalde biz yirmi dördüncü bölümünü çektik ama şey sorun oluştu, video yüklenmedi. Ben o sırada kendi marketimi düzenledim.
Ben de arkadaşlar kurbanlık yeri yaptım.
Şu an
Ben de kendi marketimi arkadaşlar iyice şey yapıyorum.
evet.
Emre benim kurbanlık yerine git göster arkadaşlar.
Arkadaşlar en geç bilmiyorum tam şimdi size bir şeyler.
Ben şu an köy arıyorum.
Köy köy bizim oradaki köye gitsene oğlum.
Ben yeni köy bulacağım Çağan'cığım hani.
Neden? Öldü.
Ne anladım ben seni ya.
Köpek. Hepsi.
Açıl artık ya.
Ben öldürdüm bir tanesini.
Niye? Yani ne kastın?
Bir de gerizekalı taş koyacağım çıkmıyor. Aptal mıyım ben?
Ya yanlışlıkla tekrardan eski geldiğim yere dönmüşüm.
Hatırladın mı lan beni? Ben ne yaptım ben sana?
He arkadaşlar hani biz bir Ladin ormanında köy bulmuştuk ya. Oradan ben birkaçını aldım, kaçırdım.
Hı. Tavukçu.
Ede.
Tavuklarım.
Hayvanı besle besle.
Bir şey diyeceğim. Yağız veya Çağan.
Heh.
Efendim.
Bir demiri iki kömürden alırım. Bana iki kömür verirseniz yani size bir
Aha. Lan.
Ben vereyim.
demir veririm.
Gel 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 gel.
Ben vereyim.
Olur mu?
Ya ben.
Kömür isteyen var mı?
Ben.
Gel. Gel tavukçu.
Ne kadar?
Ha sen anladım ben seni ya hani o.
Alacak mısın?
Köm demirle kömür mü?
Gel.
He.
Şimdi ben kömür verip demir almayacağım mı?
Bak iki kömür verirsen,
Gel.
Ulan niye
bak iki kömür var, ben sana bir demir
Öldü mü?
Kaçıyor.
vereyim.
İki kömür bir demir.
Hı hı.
Tamam.
Gel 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 gel.
Yani sen bana iki kömür verirsen
Hadi ben sana ben sana hepsini veririm. Ben kendime demir çekerim. Ne anlatıyorsun ya? Gel elli dört tane varmış gel.
Gel.
Allah Allah ya. elli beş pardon.
Gel.
Bak al.
at.
Bak attım. Lan.
İyi anlaşma. Şimdi sana elli beş tane demir getireceğim.
Gel tavuk. Tamam gel tavuk.
Bekle sen burada.
elli beş tane demir mi?
Hı hı.
Hani iki tane?
Ha dur, iki tane hesaplanıyorduk, pardon. O zaman
Ya. Bak bana o kadar taş geldi.
Eee
iki, dört, altı, sekiz, on.
Ben şimdi ne yapacağım?
Dur.
tavuk şeyine götüreceğim. Önce ineği götüreceğim.
Belki
yirmi, yirmi, kırk,
Sonra da tavuğu.
hadi tavuğu oraya mı yapacağım?
İnek. Tavuk da yapar oğlum.
kırk.
Sekiz tane tavuğum var.
Lan tavuğu niye oraya?
E de ben sana Çağan, sana o zaman ben otuz tane veriyorum demir.
Tavuğu niye oraya yapıyorsun?
Aha. Gel.
Fazla vermiş olmaz mısın?
Boş ver, fazlaysa da canın sağ olsun.
İyi sağ ol.
Gel. Gel.
Bak.
Hatta Çağan'cığım şunu da al.
Çıkartmayacağım.
Şunu da al.
Buraya sokacağım.
Şunu da al. Kum hediye.
Kum niye?
Hediyemiz.
Kum yer yok.
Hoppa.
Tamam o zaman o orada kalsın.
Bak hayır, orada
Bana
Yürü yat yat
oyun
bir tane inek
yat.
donmuş hadi, oyun donmuş.
yeter. Aha yumurtlamış. Ele aldım ben.
Yat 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 yat.
İnşallah yumurta çıkar.
Ya hele donmamış.
İki tane yumurtlamış.
Oyun donmuş ya. Tamam aldım.
Üç tane.
İki tane donmuş.
Dört tane.
Yatın yatın.
Tamam.
Bak.
Yat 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 yat.
Ede bekle.
Beş tane.
Yaz yürü yat bak creeper gelecek tamam mı? Orada sadece yumurtalar kalacak sana.
Hayır. Donma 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 işte donma yani niye donuyorsun ki?
Mal yumurtalar da öyle.
Hı?
Yumurtalar da öyle. Yumurtalar mı? Tavuklar.
Ya ne yatak çok uzaktasın, dibindeyim uzakta ol
Tavuklar ölür, eline sadece yumurta kalır. Yürü yaz. Aha patladı. Aha.
Ede ne olur.
Kaçtı.
Beyler kurban bayramı yirmi beşinci bölümde kurban bayramı olacak.
Uyuyor.
Yirmi.
Hayır.
Ede, Ede ee, şey belediye
yirmi beşte.
Yazın gönderdi mi alacaksınız?
başkanı kaçıncı bölümde seçildi?
Hı hı, yazdan alacağız.
Belediye başkanı kaçıncı bölümde seçildi?
on beşte belli oldu. Ya bak işte yirmi dörtte seçim için oylar şey olacak. Aha Ede.
Çağırmıyorsan
Ha.
Ede şeyciler.
Baskın mı?
He lan.
ne alaka?
Herkes bana tepelensin. Öldüm.
Aha. Kim savaştı?
Ede geliyorum bekle.
Kimse yapmadı.
Ya ne oldu lan?
Bir de baskıncılar.
Ede benim evimin önündeler. Benim evin önündeler.
Baskıncı kim oğlum?
Benim evin önündeler. Creeper var. Gelin lan buraya. Sinan gel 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 gel. Ede bayraklı şey var. Bayrak var.
Ha bunlar mı baskıncılar?
Hı hı. Hatta seni öldürmüş diye hatırlamıyor.
He he he.
Lan oyun kasıyor.
Ha sizin ben.
Bir yere gittiydik. Kale miydi o?
He.
Hayır.
He kale.
Oğlum biz
Kale gibi yer.
Ede dur lan senin ben.
nereden bulduk lan?
Seni var ya şimdi.
Oraya gittiydik ondan sonra bize içine girdiydik mal gibi.
Ede geldim.
Hmm.
Aa.
Oğlum ne oluyor lan?
Ede Creeper'ı patlat.
Hele bunlar şey mi? Baskıncılar mı?
Hı hı. Eğer köylü görürlerse şey bunlar ordu halinde geliyorlar.
Biri öldü, biri öldü, biri öldü, biri öldü. Ede biri öldü, biri öldü, bir tanesi öldü.
Arkadaşlar video dışı yaptığım yer aha.
Birini öldürdüm Ede.
Helal.
Top var lan. Top var. Al senin olsun.
Hemen getirdim ben bunları.
Lan şakalar da.
Bunlar niye iş almıyor arkadaşlar?
Gel şey düştü bunun. Gel kafandaki şeyi de düşüreyim senin.
Bunlar bu şekil kaldı.
Mükemmel. bir ve üç attım Ede.
Helal.
bir ve üç.
Bunu işte.
Of.
Şunlara bakın bak bak. Hem şu düştü hem şu hem şu hem şu.
Bunlar niye görevlerini almıyor?
Oo zengin oldum.
Kim?
Ede.
Köylüler.
Serseri köylü flaması düştü. Yaylı tüfek düştü.
Ne alaka?
İkisi de düştü.
Yaylı küçük tüfek mi?
Oo.
Arabelet.
Mal ölüyor.
<laughs> Ne? Kim vuruyor lan?
Çağan S marketine gidiyorum.
Bak. Bak Eren.
Koş.
Bak bir daha bana çarpacaksan öldür.
Dın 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 dın.
Burası neresi?
Söylerim ha.
Çıkış. Ay pardon pardon pardon.
Ya
Çıkış çıkış
Çıkış.
çıkıştan girelim, çıkıştan.
çıkış.
Çıkıştan.
He.
Bak ölmek üzereyim.
Hemen girişten girelim.
Girdim şu an.
Ede niye küçük yazıyorsun? Büyük yazsana.
Hah. Geldik girişten. Eşyalar nerede?
Orada ya neyin girişi oraya? Çık aşağı.
Oğlum dışarıda giriş yazıyor.
Evet.
Ede deli misin? Gördüm değil mi? Sen yazdın.
Edo, Edo.
Pardon, pardon.
Ede. Komik
Bakalım bakalım
Edo.
değil bu arada.
ne var?
Bu ne biçim bakkal ya?
Ha, bakkal mı dedim ben, market dedim ha.
Mal. Ere markette bakkala şimdi.
otuz tane, bir tanesi kaç demir?
Ere şimdi bakkalla marketin şimdi ne farkı var?
Bir tanesi bir demir. Pardon iki demir.
Ere şimdi ne farkı var? Değil mi?
Sevmedim, almayayım ben çıkıştan.
Mal, yani market büyük ola, bu büyük mü?
Allah lan oğlum elinde bu ne istiyorsun?
Her şey.
Evet gel envanterini göster.
Aha.
Envanterini göstersene bir.
Ere bir şey yapmadı yapmadı.
Dersin yaptığı geldi Yusuf.
Evet ne bileyim görmedim ya.
Sus sus diyorum, sus.
İşim var gücüm var geliyorum ben istiyorum.
Pardon. İneklere bakan var mı?
Ben daha fiyatlarını yazmadım.
Bakar mısınız? Tamam, ben bir oğluma yavru inek alacağım.
Fiyatlar yazmana gerek yok.
Ne oldu lan?
Ben hemen tabela yapıp geliyorum.
O, o yumurta attı. O yumurta geliyor.
Ede inek biraz pahalı olur değil mi ha?
He? Ben daha dinlesem
Hı hı.
Ede inekler biraz pahalı olur.
Evet. Ede mi belediye başkanı mı yani? Kafam karıştı.
E, e ceza yaz buna. on, on T L.
Herkes belediye binasına gelsin.
Neden?
Kaplumbağa dede.
Size bir şey vereceğim.
Ceza verecek eminim.
Ben bilmem.
Ha, belki hediye.
Ya Ede bak sınırsız su şey olmuyor ya.
Ede var benim tarlada.
Belki hediye.
Bende niye olmuyor?
Hediye mi?
Lan benim tarladan alsan.
Meyve
Belediye binası.
Aha Emre sayesinde bir tane daha tavuk buldum.
Ton balık derin sandım.
Tamam vereceğim.
Kesin ceza verecek eminim.
Önce ilk önce bir kişi girsin.
Yaz girdi gene.
Lan oğlum.
Yağız Bey girin.
Heh.
Ya.
Sizin şimdi hangi arsalarınız var? Kaça kaçlık arsa?
Benim benim arsam yok.
Orayı o zaman izinsiz yapmış sayıyorum orayı.
La,
Ele senden izin aldı.
Orası senin arsan oluyor.
Ele senden
Hani
ha benim,
izin aldı.
benden izin aldın ya.
hayır lan şey.
Benden sen belediye başkanından izin aldın ya.
Ha o o
Ha, o yüzden o arsa
Oradan çıksana, ben oturayım oraya.
şey mi?
senin oluyor.
Oraya ben oturayım.
O ineklerin olduğu yer falan mı?
Hı hı.
Hadi Yaz.
Tamam.
Orayı, orayı say bakalım kaça kaçlık yapmışsın.
Öte gitsenize lan. Yaz. Hadi öte gidin, öte gidin.
Ona göre yapacağım.
Ne?
Ben bir şey yapacağım. Bu ne?
Öte gitsenize.
Kim çit kapısı çit koyuyor?
Ede yanlışlıkla elimdeydi. Elimde çit kapısı vardı.
Çağan Bey sen de gel.
Gelemiyorum.
Gel inek.
Heh.
İnek de götüreyim ben de derken.
Siz de kendi yaptığınız marketin kaça kaç olduğunu sayıp yanıma geliniz.
Saydım saydım on üç on üç.
Zaydım.
on üç on üç.
Hı hı.
Hmm. Tamam, çık dışarı. Burada bir konuşma yapacağım.
Konuş.
Konuşma.
Ama pencereyi ne yapıyorsun?
Hmm. Kim o kapıyı açıp kaçın?
Çağan. Ele Çağan.
Çağan gel buraya.
Hayır ben tarlamı yapacağım.
Çağan ceza.
Çağancığım.
Heh.
Ede marketi
Madem ki senin marketin on üç on üçlük değil mi?
yık.
Abi bak sayayım, dur sayayım.
Ya Allah belanı ya.
Ede. Ne oldu lan?
Çağane de buğdayın var mı la?
İki tane var.
Versene de bir tane.
Ede niye ki? Ölüyorlar mı?
Hayır hayır.
Lan hadi.
Can nereye gitti?
Ya abi don evde donuyor ya.
Ede, Ede öte gitsenize.
Bak işte.
Lan öte gidin.
Lan Ece Yaz gelmiyor ki.
Açayım. Pişt.
Tamam geldim.
Hadi çık git.
Koyuna ihtiyacım yok da.
Sen de öte git. Lan. Hiç ya yok ya. Hiç gelmemiş.
Ah gel.
Lan oğlum.
Yaz yana kaysana.
Gel gel.
Emre.
Atıyorum bak şuraya.
İki tane versene.
Ney?
Attım.
Aman.
Bir seveyim.
Heh.
Gel.
Şurada inek var.
Sus diyoruz.
Hmm, Çağan Bey ilk önce sen gel.
Ben daha saymadım ha.
Tamam. Say hızlıca. Çağan'cığım nereye kaçıyorsun?
Lan bir dakika.
Peşindeyim.
Lan sen
Oyun dondu.
git.
Çağan.
Bu ne biçim tarla?
Sen her beş bölümde arsa için beş demir vereceksin.
Her her beş bölümde. Ne kadar?
beş bölüme bir.
Ne ne kadar ne?
beş demir.
Her bölüm. Ya Allah'ım.
Her
Abi
Lan yok yok.
bölüm.
beş bölümde bir edelim.
Bak mesela bu kaçıncı bölüm?
Ya Allah. Bekle lan, ben de sana ceza vereceğim.
yirmi dört ya. Dur bir. Bu yirmi dördüncü bölüm ya.
Bekle bekle. Belediye başkanı ben de olacağım vereceğim. Ben de sana sana ceza vereceğim.
Lan mams ben de vereceğim ha kendi arsam için. Beni dinle.
Çağan sen de bir oyun için böyle yapılır mı?
Çağan.
E de benim iki tane alsam var o zaman yani.
Lan dur dinle dinle.
Lan bir tane oğlum, iki tane nereden buldun?
O evler sayılmıyor. Sadece marketler sayılıyor.
Ya Allah razı olsun.
Lan.
Ne?
Çağan beni dinle. Belediye başkanına vurmaktan seni olmayan hapise atarım.
Vurdu mu?
Hı hı. Çağan dinliyor musun? Bak
He he.
Öldü.
şu an yirmi dördüncü bölümünü çekiyoruz ya.
Öldür öldür.
yirmi dört.
yirmi dörde çekiyoruz ya. Ha yirmi dokuzuncu bölümde bana beş demir vereceksin. Anladın mı?
Öldür öldür.
He he. Beş bölüm.
Vermezsen
Ya anladım. Bölüm başı versen daha iyi bir tane demir.
ben karışmam. Yağsın yerini de sayalım.
Ay nasıl sayacaksın ki?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Evet sen sen vereceğim diyorsun. Dur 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 bekle. Ben de vereceğim diyor zaten kendisinde kalıyor para.
Ne? Hayır oğlum.
Kendisinde
Sen, ben sen ben belediye başkanı olduğum gün ne dedim?
Aha tavuk doğdu, tavuk doğdu.
Yaptığımız eşyalar dedim.
Tavuk mu doldu?
Belediye binasına kalacak dedim. Onlarla dedim belediye başkanı işçi, işçi tutacak dedim. Yer yaptıracak dedim.
İşçi mi? Ben, ben inşaatçı olurum ki.
Evet.
Sayıyorum Emo.
Tamam.
Hadi keşke ben inşaatçı olurdum.
Tamam versene ben yapayım işte.
Ne? Anladın mı?
Emo sen say hele. Ben saymayı bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum?
Sayma. Bilmiyorum derken yani blokları karıştırıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Efendim? Bağırma bağırma. Ne? Annem diyor.
Bir dakika arkadaşlar.
Tamam ya.
Vallahi ben yaparım.
Arkadaşlar ben Çağan'a anlattım. Çağan şimdi biraz anladı. Şu an sorun yok bizim için.
Ve de tavuğun yumurtasını alabilirsin ha.
Yok hadi al ya sen. Ya
Boş ver, boş ver. Benim değil ki şu an.
Nereye git? Şey yaz.
Allah. Muhittin'e benziyor ama kardeşim.
Yağız'da kahve yapsana.
Lan geçe.
Ulan Yağız'da kahve yerine şey yazsana.
Olabilir mi? Vallahi.
Ne?
Hadi ben bir su, sınırsız suyu yapayım hele şunu. Ve tarlam hazır benim.
Emre ben kaç bölüme kaç vereceğim?
O, sen de beş.
Ede.
Ede! Değiştirme şunu.
Tamam tamam onu düzelteceğim.
Ere beş elmas da ne oğlum?
Dur hızlıca yapak. Hayır.
Çay diyor ha çay beş elmas olur.
Ede ben yatacağım orada ya.
Oğlum ben kendi yatağımda yatıyorum.
Ulan iskelet seni ben ne yapayım şimdi ha?
Ede fiyatı ne?
Ede.
Ede şimdi Kurban Bayramı'nın şeylerini koyuyorum fiyatlarını.
Tamam.
Yaz. Oğlum beş elmas ne lan?
Yaz. Ede seninki
Ne?
Beş elmas ne oğlum?
Çağan sen de yat. Dur beni dinleyin.
Çay milli
Lan yeter yeter!
Lan.
Git şuradan ya!
içecek. Çay milli içecek olduğu için pahalı.
Ya da T P'lendim mi sana? T P'lenmedim mi?
Ana sabah olmuş. Ben de bekliyorum. Çağan yatsana diyor.
Sabah oldu.
Bir de zibilyon tane zombi var ya.
On. On yedi.
Bir de yaz sen beş bölümde yedi demir vereceksin. Çünkü neden biliyor musun? Seninki Çağan'ınki on üç on üçken seninki ne kadar biliyor musun?
On altı.
on altıya kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Seninki on altıya altı olduğu için dur. Hesaplayayım. Seninki yedi demir.
Beş elmas. Beş demir olsun oğlum bari çok yedi demir.
Ha yazınki daha büyük diye mi?
E ben şimdi bir tane iki tane veriyorum demir.
Nereye?
Sana
Lan Çağan'ınki daha...
Hay.
eriteceğim lan.
Nereye?
E de vereyim mi biraz sana?
Bir de bu ne? E, burası senin
Burası benim kasap.
Yok hele.
kırk tane var.
Oğlum bunun içinde...
Dükkan açıktır. Dükkan açık.
Lan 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 şurada ne o?
Şunlar mı?
Hı.
Bunlar şey et yemeklerini daha hızlı pişiriyor.
Tavuk, evde tavuk sattığını ta, canlı değil cansız pişmiş tavuğumuz vardı.
Bun, bunlarda ne var? Da bunu.
Herkes gelebilir, davetlidir. Öyle.
Ne diyor oğlum? Diyor.
Ne?
Hemen komşum olan sen A S bir misin, bir misin yoksa Çağan?
La mı?
Ya dede sen yaz. Ay.
Ede valla.
Çağan sen yazsana.
Ne?
A bir yaz, market yaz, bin falan yaz.
Ede boş onunla uğraşmam. Ama ama
Mal bir tane yaz ya.
Dükkanda kim var?
ama A yüz bir.
Hangi dükkanda?
Ede oyunda değilim. Girmiyor ki.
Çıkış çıkış.
Ne?
Giriş çıkış.
Ede al.
Hayvanların satıldığı yer.
Tamam hele dur daha fiyatlarını yazayım.
En zenginimiz Emre herhalde. En fakirler, en fakirimiz kim?
Sen.
Benim gibi.
Yok oğlum ya, çaycılık da benden beş elmas falan aldı.
Sen de verdin mi?
Çağan.
Harbi lan Yağız daha zengin. Elmas falan var da bende de netherite var iki tane.
Niye verdin lan? Edi niye verdi sen de?
Ne bileyim.
Oğlum hayatımda ilk defa netherite buldum lan. Ne?
Koyuyorum.
İnanmadın he?
Evet.
Hı? Neyi? <laughs>
Balıkesir bandırma, korkuyorsun aldırma. Kaçan balık büyük olur, kaçamayan patates.
Emre bana niye vuruyor Emre?
Yok lan.
Ede. Emre vurmadı. Ben biliyorum Emre. Mal bu ortaya koydurmuyor meşale. Senin yapacağın evi çok.
Ede benimki sunucu yere girmiyor ya.
Ede, Ede şeye git. Ede mezarlığa git, mezarlığa git.
Aa bacağım ağrıdı.
Ede bir gün burada yatsın.
Hı? Tamam.
Kaçan balık büyük olur, kaçamayan ızgara.
Aga Muhittin.
Bak bak.
Sen mesela <clears throat>
Ede bu telefon çok kasıyor lan.
Ya mal mısın?
Çağan Muhittin mezarını güzelleştiriyor Ede.
Ede yapma yapma bırak.
Ede böyle daha iyi olmadı mı?
Lan bir de şuraya yap. Ede bir de şuraya yap.
Lan.
Ede yapma yapma böyle iyi.
Böyle kötü mü?
Ede bir de şey yap şey.
Benimki iyiydi.
Yap.
Tamam. Yazdım fiyatları şu an satışa açık.
Şu artının olduğu yer. Artı işareti.
Ne artısı lan?
Artı var ya şey hani size dokunduğunuz yeri kırıyor ya, ben de tam ortanın olduğu yeri kırıyor.
Ede böyle bir şey mi var ya?
Eren hatırlamıyor. Ben yine eskiden senin kanalda video çekerken de öyle oynuyordum.
Nereye düştük?
Hı.
Fiyatlar açıldı.
Ya da şu, ya da şuraya koyalım. Ha, ben şimdi anladım.
Artının olduğu yere çarptı.
Harbiden lan. Emre, sence şöyle üçünü beraber mi yazsam yoksa ayrı ayrı mı yazsam? Bence üçünü beraber yapayım.
Hı hı.
Ben şimdi anladım. Ya. Bana böyle daha güzel oldu.
Bak işte ya.
Şu an niye ayrıldı?
Lan oğlum girmiyor ki.
İnternete çekmiyor.
Bu sefer daha uzun bir şey yazdı. Sunucuda kullanılmıyor mu ne yazdı?
Hı.
O zaman senin telefon bozuk.
Ne oldu?
Çan oynamadığı milyonlar tane oyun var. Size Minecraft'ı daha rahat oynayacak.
Lan oğlum internet kötü, internet internet.
Oğlum belki...
İnternet kötü olmasıyla oyunun ne alakası var? Al siliyorum dur.
He tamam pardon. Daha geçen gün zaten sen demedin öyle bir şey.
Tamam.
Allah Allah.
Sil gitsin.
Hadi lan.
Hı?
Şey nerede? Hikmet.
Ay senin karın.
Hikmet. Bak burada yaşıyor. Aha
Hasan nereden buldun?
Bak işte gitmiyor.
yumurtlamış. O kaçmadı ki. Onun şeyi Yavuz sadece bir yere bağlamış.
Ha. Oğlum.
Hikmet'in yavrusu çıkacak mı?
Lan.
Tüh çıkmadı.
Lan nasıl çıksın ki?
Yumurtadan çıkabilir.
Çıkıyor mu?
Hı hı.
Ben de çıktım bir kere.
Yazın yumurtalarını kır.
Lan oğlum.
Belki çıkar.
<laughs>
Ya da sen ya da sen yumurtalar ya sen yumurtaları satsana.
Ne de ya- yaptım ben bak.
Bir tane sandık yap.
Yumurtalarımı
Ondan yumurtalarını koy.
Oldu.
Ben bence olur.
yumurtalarını da sat. Ben alırım.
Ya da at at. Lan çağın yok.
Yaz işin yoksa seni yanıma çağırayım mı?
Çağın babası.
Ay senin otelcine. Sil lan şunu. Kendi kendine.
Çağın babası. Sefer role. Böyle.
Dur.
Ha sen buraya T P'len yazın.
Neydi?
Burada T P'len yok.
Hı hı.
Siz böyle mi yapıyorsunuz?
Ben farklı bir şekilde yapıyorum. Neydi?
Batuhan.
Ay benimkileri yumurta veriyor ha.
Şimdi onları şey yap.
Ede iyice çift, Ede çiftleştirirsen şey olur ha.
Ya gitti ya.
Öyle bir tane ya da bir tane yumurta bakkalı yap.
He ben alırım.
Onun yanına bakkal yap
Tamam.
Ben çünkü günlük yumurta yerim.
yumurta.
Değil mi lan?
Ben, ben günlük yiyorum.
Niye oğlum günlük yumurta mı yenir?
Oğlum ben seviyorum yumurtayı belki.
Ama günlük de yenilmez.
Lan yiyorum yiyorum işte. Ben hayır değil.
Ya bunları sen nasıl yaptın?
Ben şimdi ahiret
Neyleri?
Bu taşları sandıktan buldun.
olarak patates gibi bir şey yok.
Yo.
Nasıl yaptın?
Aldı.
Ne bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Aldı aldı.
Nasıl aldın?
Aldıysam da pardon hadi.
E de ben yani bunları <clears throat> özenle biriktiriyordum.
Tamam hadi. Al
Özel.
Tavuk üç altın.
sekiz tane at.
İnek yedi elmas, koyun yedi
Beş
Lan oğlum.
demir.
el, of beş elması var.
Beni fake'leri top.
Hı?
Top beni fake'leri şuraya git buradan gel sonra oradan gel.
Zengin baba Muhammed.
İyi değil mi hadi fiyatlar?
E de yedi elmas da ben almam ki.
Ede oğlum Ferit iki yıl önce şey on elmasa yapıyordu.
Ne?
Tamam oğlum, sen Ferit misin?
Kim lan? Kim? Sen
Ferit,
Ferit.
Ferit.
sen Ferit mi istiyorsun?
Bu arada Ferit eskiden güzeldi. Ben izliyordum.
Eskiden.
Sen
Çok
Çocukken ben ben
izliyor muydun?
önceden, çok önceden.
de izliyordum, ben de izliyordum ne?
Bay Doktor istiyordum.
Evet ben seviyordum ya.
Ben de izliyordum ha.
Tamam, ben çok önceden istiyordum.
Tarık vardı herhalde. Ama
Ama Bay Doktor'u daha çok seviyordum ben.
Bay Doktor ben bilmiyorum onu. Ben tek Ferit izliyordum. Lan beni sarıyordu ya.
At kafası, at kafası.
Ben artık YouTube'a bakmıyorum.
At kafası, Enes Batur.
Oha lan, üç tane at yan yana.
Ne? Oha. Niye öldürüyorsun oğlum, yazık değil mi?
Yazık.
E şu oğlum şöyle bir kapı koyun lan.
O zaman niye öldür?
Allah Allah.
Hangi ev?
He ya. Siz deli misiniz oğlum? Bunu niye böyle kullanıyorsunuz?
Mal.
Otistik.
Bim adam, Bim adam geldi lan aklıma.
<laughs>
Otizm.
Emre ne yapıyorsun Ede?
Yok.
Lik. Oh. Oh oh. Oh.
Ede ya mal, mallık yapmayın ha.
Wow, oh, oh,
Lan Çağan uğraşma şu çocukla.
Ede video açık mı şu an?
Evet.
Tamam hadi bu kadar yetmez mi? Kaç dakika oldu?
Emre de ne yapıyorsun?
Yok.
Kaçan balık büyük olur. Kaçırmayın ızgara. Balıkesir bandı.
E şimdi bunlar ne işe yarıyor?
Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.